Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Çınar. Sizlere klinik araştırmanın bilimsel planlanmasını, yürütülmesini, değerlendirilmesini Türkçe ve yabancı kaynaklardan okuduklarım, sahadaki gözlemlerime dayanarak Türkiye'de bilimsel çalışmanın nasıl yürütüldüğünü sizlere anlatmak isterim. Genel bir tanım olarak klinik araştırma, yeni geliştirilen bir ilaç ya da herhangi bir işlemin klinik, farmakolojik, farmakodinamik, ilacın güvenilirliğini test edip inceleyerek aynı amaçla kullanılacak olan ilacın üstünlük derecesini saptamak amacıyla kurulur. Peki klinik araştırma neden önemlidir? Klinik araştırmalar çok uzun bir süreçten geçer, büyük bir bilgi birikimi gerektirir. Klinik araştırmalar hayvan deneylerinden elde edilen bilgi birikimiyle beraber doğrudan insanlar üzerinde uygulanmaz. Tarihte bununla ilgili çok acı deneyimler olmuştur. Klinik araştırma etik ilkeler çerçevesinde yapılmaktadır. Klinik araştırma protokolünden bahsetmek istiyorum sizlere. Peki bir klinik araştırma protokolünde neler vardır? Protokol nedir? Aslında çalışmanın tamamen dizaynını anlatır. Çalışma hakkındaki her şey en detaylı bir şekilde protokolde yazar. Protokol içerisinde neler vardır? Protokole hastanın inclusion ve exclusion kriterleri, yani dahil etme ve dışlama kriterleri bulunmaktadır. Uygulanacak işlemin seçilme biçiminde, hastanın hangi ilaçları alacaklarında, hastanın ilacının dozunu belirlenmesinde, uygulamanın nasıl yapılacağını aslında kapsamlı biçimde anlatılır. Gelin şimdi klinik araştırma hakkında en önemli olan bir belgeden bahsedeceğim. Bilgilendirilmiş gönüllü olur formu, kısacası BGOF. Çalışmaya alınacak bireyin ya da hastanın katılım nedeniyle beraber ne gibi riskler alacağını kendilerine açık bir şekilde anlatılır. Bilgilendirilmiş gönüllü olur formu PI ile beraber alınır. PI açık bir şekilde çalışmadan bahseder. Bununla beraber bilgilendirilmiş gönüllü olur formu iki nüsha halinde hastadan alınmaktadır. Bir tanesi araştırmacı dosyasına, diğeri de kendisine verilir.